Yapacağım da sonra.
Aa, Minecraft yanıt vermiyor. Çünkü dili çeviriyorum. Ah, tamam.
Patlasana orada ya. Bedava bir tane iron. Creeper patlat. Oy, şu anda burası çok karanlık yalnız.
Gökdeniz Iron küreğimi kırdım.
Git bir tane daha yap. Iron kazıyorum ben zaten, önemli değil.
Tamam.
Lag mı oldu?
Hayır. Zannetmiyorum.
Bende olması biraz anormallik olurdu zaten. Server ben açıyorum.
Bakalım. Çakılmış bak.
Dön bakayım İngilizceye.
Aa, yanlış bir dil seçtim yanlışlıkla. Şimdi iki saat bekleyeceğim.
<laughs> Hangi dili seçtin çok merak ediyorum.
Bilmiyorum. Okuyamıyorum çünkü dili. C Y M R U.
O ne lan?
English United, United Kingdom.
United States arkadaşım.
Ben United Kingdom'u seviyorum.
United States. At. At. Öldürdüm. Sen evde misin?
Hayır, ben dünyadayım.
Ben evde değilim şahsen.
Niye evde değilsin?
Ben keşifteyim. Video çok boş geçiyor. kırk bir dakika olmuş. kırk bir kere maşallah.
Daha e, on dokuz dakikamız var.
Has.
Ne oldu? Gökdeniz iron'ımız nerede bizim?
Dipsiz bir şey.
Ha, bir tane iron'ımız kalmış. Tam, tam yerinde.
Benim iron'ım var. Topladım. Aa, glass hiç görünmüyor.
Arkadaşım tam T P'len, T P'lenme demiyorum da bu kadar çok T P'lenme.
Sana dönmek için T P atıyorum çünkü bayağı uzaktaydım.
Artık uyum-, uyuduğumuza göre T P'lenmek yok ha.
Tamam.
Gökdeniz.
Hı.
Büyük ihtimal sen şimdi gittiğin yollar, yollarda, e, düşüp kalkacaksın. Çünkü ben her yeri kazdım.
Önemli değil.
Sen ve benim olduğum yere gelsene.
Dur. Zaten biraz.
Dur bekle, ben havuz yapacağım buraya.
Nerede olduğuna bağlı görüyorum. Aa, deniz dalgası.
Evin dibindeyim. Denizi buraya getirdim.
Sand geliyor hadi. <laughs> Kırıkkale'ye deniz getirdi.
Öf. Kaz kaz bitmiyor ha.
Ay çok boş. Feci boş.
Ney?
Bölüm.
üç tane bölümde. Bir saat koymayacaksın değil mi Gökdeniz?
<laughs> Koyabilirim, benim halim belli olmaz.
Koymayacaksın.
Ee, koysam ne olur?
Koymayacaksın.
Acaba bir saat daha az uğraşırım ya. Gece açık bırakıyorum zaten bilgisayar videoyu yüklerken.
Koymayacaksın.
Öf.
Kimse izlemez çünkü.
Seninlerden. Ben açım. Şu glasslarını fırından alsan da ben ekmek pişirsem falan.
Hayır, hepsi pişmeden almayacağım. Hem onlar benim glass'ım değil, onlar senin de glass'ın.
Şu glasslarımızı alsak. Alsam.
Şimdi değil. Evi niye çiçeklerle süsledin?
Elimde boş boş duruyordu. Ne amaçla evin kenarlarını berbat ettin sen böyle?
Ya etmedim. Onlar şimdi çim, çim çıkınca çok güzel olacak Gökdeniz. Sen göreceksin. Eve boş alan yapıyorum.
Boş alan. Evet, boş alan yapıyor.
Gökdeniz şimdi ne yapacağız biliyor musun? Evi genişleteceğiz. Hadi evi genişlet.
Sen genişlet arkadaşım, odunlar bende mi?
Chest'te.
Arkadaşım sen al işte ya, sen genişlet sen.
Chest'te.
Sen yaptın bari sen genişlet.
Gökdeniz şimdi ince cam nasıl yapılıyordu?
İnce cam mı? Sen ben ver ben mi yapayım?
İnce cam nasıl yapılıyordu anlat.
E, en alt ve ortadaki yerlere e, cam diziyorsun full.
Yoksa
Ne oldu? Neye gülüyorsun?
hiçbir şeye buldum. Güzel, şimdi evimizi yapalım değil mi Gökdeniz?
Tamam. Ay gibi <laughs> fırın yaptım. Ay.
Gökdeniz. Niye orayı kazdın?
İşte. Odun sende. Ben de.
Odun chest'te.
Odun sana geldi yani, o kazdığım odun diyorum ha. Kapının yanına cam koymayı düşünme.
Niye?
İğrenç. Şu taraftan oda aç işte arkadaşım, ne uğraşıyorsun?
Ne?
Şu taraftan oda aç diyorum, niye uğraşıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Ben şuradan oda açacağım.
Yalnız yanlışlıkla iki dışında bütün tuşlara bastım.
Niye ikiye basıyorsun ki?
Çünkü e, baltayı alacağım.
Ha sen şeylerle mi yapıyorsun onu?
Evet, ben mouse'la yapamam. Gökdeniz evin girişinin camları nasıl oldu?
Güzel oldu da odunun var mı?
Gökdeniz bu kadar çok ben evimde şey istemiyorum ha.
Ne? Fırın mı?
Evet.
Onları ayrı bir odaya koyarım da sen, sen normal odun ver, plank verme. Birkaç tane normal odun ver.
Ya chest'te arkadaşım, chest'te.
Onları ben normale dönüştürdüm.
Ne?
<laughs> Onları ben plank'e dönüştürdüm.
Beş tane var. Git kendin kas.
Vurma. Kazarım birazdan.
Allah.
Uyuyalım da bir öyle. Uyu.
Bir çıksana, bir çıksana, bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım. Bir çık, dışarı çık, dışarı çık. Birazcık daha bekle. Kapı sende.
Koydum.
Uyu.
Şunları yerleştirmeyeceğim.
Uyu.
Bak şimdi uyuyacağım şimdi.
Uyu. Sa- e, saat kaç oldu diyecektim ya. Ne kadar oldu?
Ee, kırk sekiz dakika.
Tamam o zaman birazcık daha. Tam bir saatte bitireceğiz yalnız ha, haberin olsun.
Tam mı?
Tam.
Ee, o zaman altmış dakikayı üçe bölersen o yirmi yirmi.
yirmi yirmi yirmi.
Ah, bence biz intro da yapalım.
Hayır Gökdeniz, ben introyu sevmiyorum biliyorsun.
İşte senin tikin niye var introya onu anlamıyorum.
Zaten geçenlerde bir intro yapmışsın, onu da hiç beğenmedim. Zaten bu konuları video dışında konuşacağız.
İnternetten buldum. <laughs> Onu internetten buldum base'ini.
Evet, fark ettim.
Ben zaten başka kendim yapamam ki, ben beceremem. Yani sonra Vegas'tan falan yapılabilir o anda bir şeydi. Yani beceririm ama uğraşamam.
Ben tarla yapacağım kendimize.
Yap. Ben şöyle düşünüyorum.
Bir yere sırf böyle hayvanat bahçesi falan yapacağım Gökdeniz. O yüzden buraya hayvan getir öldürmeden.
Getiririz arkadaşım ama o sonraki zamanlarda.
Ne dedin?
Sonraki zamanlarda. Küreğin var mı? Merak etme. Evet.
Neden istedin?
Şey kaldı. Bunları. <coughs>
Tamam.
Ne oldu?
Ee, Gökdeniz şey nasıl yapıyorduk biz? Ben çiftliğin yanına böyle çit koyacağım da çit. Çiti ve çitin kapısını falan nasıl yapıyorduk?
Yaparım ben.
O zaman yap hadi.
Ver stickler yapayım.
Al stick. Attım. altmış dört altmış iki tane hem de. Bana at ha bana.
Dur. Ah yirmi tane. Bir tane mi kapı yapacağım?
Bir tane, bir tane kapı olsun evet. Sağ ol.
İşte. Bir de torch. Zahmet. Yok bende var. Cam versene.
Cam mı? Attım benim yatağımın önüne. Bak biraz gelişmeye başladık.
Aynen.
Evi yana doğru genişletecek misin, genişletmeyecek misin?
Genişlettim ya.
Yok yok, yan tarafa diyorum. Yan tarafları genişleteceksen çünkü çiftliği öne yapacağım.
Yan tarafa. Genişletirim belki.
O zaman çiftliği öne yapıyorum. Ön tarafa bir daha genişlemeyiz.
Hı, yap ben ihtimale karşı.
Gökdeniz bana kova yapsana bir de. Kova yap, onu suya doldur bana getir gene.
Şuraya dur geleceğim.
Sınırsız şey yapsan, sınırsız su kaynağı yap şuraya. Bana getir.
Dur, bekle bir kova yapayım da öyle. Ayrınım yok kova yaptım zaten. Isıtayım ayrınları hemen.
Altı tane. Ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorum lan ben? <laughs> Ben kendim ne yaptığımı biliyor muyum ki sen soruyorsun.
Gökdeniz bana daha fazla çit lazım.
Yapalım ya. Şuradan da şey. Baltam kırıldı. Yapıyorum ben.
Bitti. Bitti. Bitti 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 bitti.
Gel.
Neredesin? Camı kırıp da mı? Gidemiyorum. Ay, aldım tamam. yirmi altı tane mi?
Hı hı. Yeter mi?
Yeter. Haydi sen şimdi bana sınırsız su kaynağı yapacak mısın?
Bakayım iron ısınmıştır.
Sınırsız su kaynağının yanına iki tane de kova bırak.
Nereye yapayım?
Şuraya yap bak.
Hı. Al.
İki tane de kova bırak.
<sighs> Sen bana ko bir tane kovayı da bana ver, he, hızlıca yapalım.
Sen kendine kova yap.
Doğru da ama.
Hatta bana da bir tane daha <laughs> kova yap sen.
Yeter, sende iki tane var zaten, beraber yapınca bitirir. Lan su kaynağını berbat etmiş bir de.
Nasıl su kaynağını berbat etmişim?
Sen su kaynağını bozmuş.
Nasıl?
Bilmiyorum nasıl bozduğunu.
Ben <laughs> nasıl yapmışım? <laughs> Sınırsız su kaynağı gitti.
İzle diyorum ya, geç düzelteceğim şimdi, daha çıktım.
Ben nasıl yaptım acaba ya?
Hiçbir fikrim yok. Aa, düzelttim.
Düzelttim mi? Bak örümcek sesleri duyuyorum.
Gerek yok arkada. O kadar gitmene, şuradan da alabilirsin. Şurası da sensin.
Tamam ben şimdi çiftliğe başlayayım.
Ben hemen yemek yiyeyim de oraya da chest yapayım.
Sen şeker pancarı ekmeği planlıyor musun?
<laughs> Şeker pancarımı
Hı.
ekmeği planlıyorum. Onu şeye ekeceğim, denizin oraya.
Hı?
Denizin oraya ekeceğim onu.
Niye?
Çünkü orada daha iyi yetişir diye bir düşünce oldu yani.
Geliyorum. Bak senin özel chest'in var abi, iyisin.
Sen şimdi s- bunu bana mı söylüyorsun?
Ah. Şunların üstüne zıplamamaya dikkat et. Vallahi seni çok güzel.
Hı?
Yalnız buradan zombiler gelebilir Konur hep. Şöyle hop, hop.
Dur bekle o zaman.
Orayı şey kapat. Dur. Dörtle kapat.
Ben kazıyım.
Yok yok dörtle kapatma. Hı, dur.
Ben kazacağım. Nasıl oldu bak? Bitkiler nasıl fotosentez yapacak Gökdeniz?
Bunu ciddi mi söyledin?
Hayır.
<laughs>
Ben de cam koyuyorum. En azından biraz güzel görünsün değil mi?
En azından. Yalnız ben girişine de cam koydum. Tamam. Yaptık.
Hangi akla hizmet?
Hiçbir fikrim yok.
Niye kırıyorsun?
Dur.
Gökdeniz bu oda ne için?
Evi büyüttüm işte ya. Hiçbir amacı yok.
Ne yap? Ne koyacağız bu odaya?
Hatta sen dışarıdan girişini kapat farmın, ben oradan giriş yapacağım farmı.
Ha zaten böyle buraya biz çiçek de ekelim. Ne dersin Gökdeniz?
Yok ya, girişini buradan yapacağım, daha kolay olur. Uğraşmayalım ya. Ha. elli yedi dakika olmuş.
Biz de birazdan kapatırız. Bak bitkilerin üstünde gezinme.
Sonra geri başlayacağız mı?
Nasıl?
Yani yeni bölüm olarak başlayacağız mı? Bitireceğiz.
Devam edeceğiz. Ama sen de benim tekstür pekimi kullanmalısın.
Olmaz ya.
Evet.
Şimdi video çekiyorum. Minecraft'ın gerçekçi olması lazım. Normal default olmalı.
Hayır lazım değil. Ben ne kadar böyle video çekeni gördüm Gökdeniz.
Olmalı. Tamam arkadaşlar. O zaman ben şuradan
Ben YouTube konusunda senden daha deneyimliyim, onu biliyorsunuz.
biliyorum. Cam lazım. Cam ver. Arkadaşım oraları niye kapatıyorsun?
Koyuyorum. <laughs> Sen gireme diye.
Cam ver.
Ah be.
Cam ver. Arkadaşım boş yere harcama camları.
Al.
Tamam, bir tane yeterdi zaten.
Kapatma buraları.
Kapatacağım.
Arkadaşım kapatma.
Ya sadece bir kapı girişi olsun Gökdeniz.
Arkadaşım iyi böyle işte. Hoş duruyor.
Durmuyor.
Tamam bak işte böyle güzel.
Ben nasıl istersem öyle durmadım.
Peki girişi nereden olacak? Ha.
Buradan.
Odun koy şuraya.
Tada!
Müthiş giremiyoruz. Gel uyuyalım.
Bir dakika dur.
Uyuyalım, ondan sonra da videoyu kapatayım. Sabah olmadı.
Tamam ben
Hı?
ben niye uyuyamıyorum ha? Ben uyuyorum. Gökdeniz sen <laughs> uyumakla iyi şanslar. Sabah oldu.
Sabah olmadı, yatağını kırdım. Sen bana yaparsın. Ya vurma.
Ben vururum.
Şunları kırmamda yardım et bari. Bir saat oldu.
Hayır. Hayır.
Konuş, bir saat oldu. Bak şunu da kırayım, uyuyalım, bitireceğim.
İçeri gir hadi.
Lan.
Hadi.
Hadi uyuyalım. Uyu. Tamam. E, o zaman videoyu bitiriyorum.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere ve bay bay.
Bitirmedim. Hadi bitiriyorum.
Niye bitirmedin?
<laughs> Bilmiyorum. Bitiriyorum hadi.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere ve bay bay.
Yine bitirmedim. <laughs> Tamam.